Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Zula'nın ilk bölümünü çekiyorum. İlk bölüm özel mantıklı bir konu işleyeyim dedim. Onda da yeni gelen bir sistem ile mantık yapalım dedim. Ölüm sıkıntı değil. Şu an zaten başlığımı konuşundayım. Birinci olarak artı yedi benim konum arkadaşlar. Yani bu bölümün amacı artı yedi. Şimdi arkadaşlar bir bombamı yerse çok güzel olur. Gösterirse ölür. Öldü. Şimdi arkadaşlar artı yedi basmanın püf noktalarını söylüyorum. Birinci olarak arkadaşlar bütün eklentileri, aklınıza gelecek desen, üst eklenti, bütün her şeyi kaldırın. Helal bizim adama. Desen olsun, üst eklenti olsun, hepsini kaldırın arkadaşlar. Sebebi işte şu. Bu aralar bir bug var, büyük ihtimalle böyle bir ay falan kaldıracak. Bizim adam ölecek mi? Öldü. Bir kişi daha var. Onu da aldık. Şuraya smoke atalım. Arkamdalar, sakıncası yok. Artı yedi basmak için birincisi olarak dediğim gibi bütün eklentileri falan kaldırın. Her şeyi çıkartın. İkinci olarak arkadaşlar oyunun bu aralar çok sık dağıttı. Niye ölmüyor? Bir şey deneyeceğim. Benim tam basabiliyorum. Aldım. Ee, oyunun bu aralar sınırsız dağıttı. yüz elli başarı şansla yüzde elli e, neydir onun adı? Kayıp azaltıcı. Onu bu aralar oyun bolca dağıtıyor. Sebebi neden ben de bilmiyorum ama onları kullanın. yüzde onları falan, yani yüzde on beşleri falan kullanmayın. Benden tavsiye. Yani bizim adamlar bizim base'den artlıyor ya. Yani sadece yüz elli başarı artırıcıyla yüzde elli kayıp azaltıcıyı kullanın. Ee, bir de desenleri çıkartın. Ya tek desen değil bu arada. on dört etmedim o. Hepsini alalım. Arkadaşlar artı altı ile artı yedinin farkı ne diye sorarsanız, hmm, bir fark göremiyorum ben. Sadece bunun otuz altı mermisi var, diğerinin otuz beş, yani otuz üç daha doğrusu, otuz beş değil. Birinin otuz altı, diğerinin göster bana öl ya. Bana öldü. Birinin otuz altı, diğerinin dediğim gibi otuz üç mermisi var. üç mermi fark eder mi? Böyle fark eder.
Mesela eskiden ben böyle bir kişi öldürdükten sonra hemen R'ye basıyordum. Bu aralar onu yapmıyorum. Mesela eskiden böyleydim. Artık o korku yok yani. Tabii biraz damage farkı var. Ama arkadaşlar nasıl diyeyim, böyle sekme farkından hiç yok yani. Hala aynı. Sadece biraz e, dürbün açma hızı değişmiş. Hatırladığım kadarıyla. Yani bu artı yedi tek bir şeyin iyisine gelmiş. Yani daha doğrusu işine yaramış. O da A W P. Çok değişmiş. Gördüm. Arkalama ama arkalama. üç yerden saldırdılar. yirmi bir altı gidiyoruz. Yani biri de materyal arkadaşlar. Materyali de oyun nasıl diyeyim, bir ara dağıtıyor. Rekabet girersiniz oradan. Zaten onu zaten isterseniz yaparım. Böyle materyal nasıl kasılır falan. Onu isterseniz yaparım. Tamam, boş değil mi? Tamam. Soldan ben yine pikliyorum. Gördüm biri vardı. Mesela oyunda şöyle bir bug var anladığım kadarıyla. Kafası gözüken adama vücut gidiyor. Öldürdüm, adam kafa gitmiş. Güzel bir şey. Güzel. Şuradan çıkacağını tahmin ettiğim gibi. Hop. Bombalar ölmedim, hadi gel. Yani farkı yok değil arkadaşlar. Ama fark böyle aman Allah'ım harika yani böyle abartılı bir fark da değil. Olmasa olur denecek bir türden mi? Değişir. Yani kuantum olması nasıl diyeyim? Kanka oraya bomba atma artık, onu da değil. Mesela nasıl diyeyim? Çok iyi bir. M doksan üç yere daha basmadım. Ya basmadım, daha bir sürü silah var. Onluk combo geldi. Artık mermi de bitti. Zaten otomatik şeye attı. Arkadaşlar sırayla yine sayalım püf noktaların. Birinci olarak deseni çıkarma. Yani bütün eklentileri çıkarma. Kuantum olsun, üst eklentiler olsun. Onları çıkartın. İkinci önemli detay, arkamda var mı adam? İkinci pü-, püf nokta. Oğlum. Ha. İkinci püf nokta yüzde elli başarı kazandırıcıyla yüzde elli kayıp azaltıcı. Bu ikisi. Üçüncüsü materyal. Yani üçüncüsü nasıl diyeyim? O kadar da o adam da oraya pusmuş ya. Pusucu. otuz beş kişi öldürmüşüz. sekiz kişi. sekiz kere ölmüşüz. Güzel.
Zaten bizim takımı ben taşıyorum. Daha doğrusu oyunu bile ben taşıyorum. Sağda ses, solda da var. Gördüm. Seni gördüm. Ya. Mesela benim artı yedim yok şu an. Dur. Biraz daha oynayalım. Şu an çok M P T oynadık. Üçüncü püf noktayı şu an kafamdan uydurdum ve mantıklı geldi. Gereksiz silahlara basmayın. Nasıl diyeyim? Gidip A U G'a mesela artı beş bakma, basmak yerine yürüyerek vurma bacının. Umarım o bana dememiştir. Yoksa gördüm. Gördüm de vuramadım. Ee, üçüncüsü yani M dört A bire basacağınıza gidin A U G'a artı üç basın gibi. Mesela A U G'un artı iki ise veya artı beş ise artı altı basmayı deneyin. Ve dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar ben artı yediye nasıl basacağınızı deneyin. Artı beşte nasıl ya, gerçi artı altıya da öyle basılıyor ya. Hadi hadi sen de öl. Aga aga. Süresi bitmiyor. Ölme süreleri bir saniye. Arkadaşlar artı altılarda A U G'la M P T böyle çok kıyasıya bir yarıştı. Ama şahsen o yarışı bence artı yedide M P T kazandı. Hasar, hasar farkı falan olabilir. Bakın çok sekiyor. Bu benim elimde değil yani, mouse'u baştan aşağı indiriyorum, yine bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Her türlü kasıyor. Şöyle bir bomba atmam yok mu? Ve ölmen yok mu? Öl bombamı. Ben ölüyordum bombaya arkadaşlar. Ve arkadaşlar pusmayın çünkü çok küfür yersiniz. Geliyor. Çekil, geliyor, çekiliyor. Adam geliyor. Abi ya. Kill almamı engelliyorsun. Farkında mısın ha? Öyle ölürsün işte. Bomba mı ölmüyor musun? Yani şunun gibi pusmayın arkadaşlar. Biraz daha artı altı karla oynayalım artık. Aynen, biraz da karla oynayalım. Hazır M doksan üç R'la aldığımız adamı. Zil çaldı bu arada arkadaşlar. Derdi de. Tahmin ettim burada olduğunu. Her yerdeler arkadaşlar. Şu an çok berbat oynuyoruz. Farkındayım. Artı yedi basmanın kuralları ikiymiş. Önemli püf noktaları. Sadece gerekli olanlar şey. Hangi silahlara basalım diye sorarsınız. Bir tane garanti olarak artı yedi sniper'ınızda, bir tanesinde de taramalı da olsun. Şurada adam geliyor. Neredesin?
Nasıl alamadım ya? Önümde engel varmış ya. Bizimkiler niye böyle kafaları hoş ya? Ağlalı mağlalı. Niye ağlasın arkadaş? Mesela M doksan üç, M doksan üç çok iyi artı yedi aslında. Artı altı artı kafayı tek atmıyor. Ben sniper daha iyi oynuyorum ya. O bir gerçek. Arkalıyor olabilirler beni. Yani püf noktası iki tane. Bir tanesi de gerekli konu. Yeni hesap açtınız diyelim. Böyle güzel bir para yatırdınız. Böyle para yatırdıktan sonra ne yapalım falan diye düşünüyorsunuz. M dört A bire basmaktansa gidin arkadaşlar şeye basın. A U G'la dediğim gibi kara veya A W P'ye basın. Neden? Artı yedide A W P'den daha iyi. Bakın şöyle bir şey. Yok, kar A W P'den daha kötü. Orada bir bug buldum daha demin. Pusmuş, helal olsun arkadaşlar. Pusmayın dediğim gibi. Burada sniper oynayan var mıdır? Yoktur. Ben şöyle bir rastgele bomba atayım. Belki tutar mı tutar. Tutmadı. Büyük ihtimalle onlar üste kaçtılar arkadaşlar. Biraz da üstte adam avlayalım. Hep alttakilere mi? Yani orada dört kişi var görüyorsunuz. Bak şu sağda dört kişi var. Adam scope tutmuş, beni öldürmüş. Orada da bu arada adam ekmeği orada aldı. Orada dört kişi öldürmüş. O, beni öldüren adam. Bir şey deneyeceğim. Ben onları full arkalayacağım. Bize yani bizi öldürenleri çatıya çıkın lan. Lan deme hakkını nerede buluyorsun? Bir şunu alaydım ben. Hemen bir M P T'ye geçelim. Biraz da M P T oynayalım. Hadi. Biraz şöyle bakalım. Şuradan bir adam geçti. Şuraya geçecek büyük ihtimalle. Tahmin ettim. Nereye gitti lan o? Aa, adam ışınlanmayı buldu. Ya da yok olmuyor. Ee, oyunda düzeltilmesi gereken çok bug var. Mesela adamın daha demin kafasına sıktım. O bıçı ben yer miyim kardeşim? Atarım ama yemem. Şu bombamı yiyeyim. Abi bombam ölmüyorlar ya. Bir bombam ölmeniz yok mu peki? Şöyle bir üste bakayım. Gördüm seni. Arkamdan gelen olacak. Tahmin ettim.
Abi blok. Bizimkiler hoş ya. Yani Türkiye her zamanki gibi halinde. Abi blok. Dünya kardeşlik varken. Abi hep arkalayacağım, sen engelliyorsun ha. Çık. Kardeşim hadi arkalayalım. Burada adam var mı? Varmış. yirmi mermim kaldı arkadaşlar. Değer mi? De. Değmedi.
Maçı kazandın.
Kazandık arkadaşlar. Birinci olduk. Arkadaşlar son kez dile getireyim püf noktalarını. Birinci olarak bütün eklentileri çıkaracaksınız. Hatta uygulamanı göstereyim. Mantıklı olsun diye. Hızlıca bir yükselti gel. Kabul etmiyor. Gel kara. Bu arada çok materyal istiyor arkadaşlar. Ha, tamam. yüz elli başarı artırıcı ve yüz elli kayıp azaltıcı. Ve bütün ıı, özelleştirmeleri de yapalım. Tamamdır. Şöyle göstereyim ben size direkt. Tamamdır. Böyle bütün eklentiler çıkık arkadaşlar, kendinize görüyorsunuz. Direkt üst eklentiye geliyorsunuz. Daha doğrusu yükseltmeye geliyorsunuz. Kara bulun. Veya siz hangisini. Böyle yüz elli başarı artırıcı ve yüz elli kayıp azaltıcı. Ondan sonra materyaliniz yeterse şöyle biraz şöyle pat pat yapın, ardından evet'e tıklayın. Benim yetmediği için hata verecek. Chrome yetmiyormuş. Ben de Chrome kasacağım. Ve arkadaşlar olduğunca burada benim materyalim var. Olduğunca maç kazanmaya çalışın. Mesela bakın sekiz tane demirim var. Neden demirim şurada on dokuz bin? Şurada da açsam daha da yüksek. Dediğim gibi materyal oyun bu aralar çok dağıtma. iki adet elli, üç adet yirmi beş, beş adet, yani şura elli yapıyor. Şurası yüz elli. Yani toplasınız bayağı. Chrome şurada bile var. Yani şöyle diyeyim yani arkadaşlar. Hmm, nasıl diyeyim? Materyal kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Materyal kastıktan sonra zaten her şey kolay. Dediğim gibi arkadaşlar kendinize bakın. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.